Haydi.
İpi salın ipi.
Sakin sakin.
Abi.
Abi bir sakin ol sen de tamam.
Ayarlayın o malzemeyi yollayın bana.
Tamam.
Tamam tamam abi.
Anladın mı?
Dur abi. Ne, ne istedi o?
Tek elini çözemem onu.
Buna aç şunu.
Tamam tamam.
Tamam mı? Karabina bağla.
Sonra uzun topun tamam.
Ben güvendeyim. Bende sıkıntı yok.
Tamam tamam anladın İsa.
Tamam astım seni zaten. Hızına göre.
Gençler makaraya bakın.
Çekiyorum.
Ben buradan atılmam lazım makara çıkıyor. Gel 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 gel. Az daha çekin genç tamam dur dur.
Yavaş yavaş. İsa altta kaldı. Bu tarafa İsa.
İsa sen o demire tutun da keçiyi alalım mı?
Devam et.
Devam et, devam devam.
Oduna vuracaksın elini.
İsa sol omzunda ağaç.
Dur.
Sol sırtında. Dur.
Tutmam lazım hayvanı.
Uzak abi oradan bak oradan. Oradan gör yani.
İsa seni sabitleyelim hayvanı çeksinler.
He.
Gel İsa gel ben alıyorum seni gel.
İsa sen dur artık İsa.
Gel gel gel. Gel ben alacağım seni.
Çekelim hayvanı. Çek. Çek hayvanı.
Çek.
Çek hayvanı.
Çek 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 çek.
Çek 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 çek.
çek.
Hadi. Salın ipi hemen.
Çek çek ayağından ayağından.
Salacaksın ipi sal dayı. Dayı ipi sal.
İpi sağ ipi sağ.
İpi sal.
Sal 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 sal.
Sağ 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 sağ. sağ.
Devam et.
Tamam.
Tamam.
Dur. Telefonu çeksene.
Alın İsa'yı. Tut al.
Tamam daha sarma tamam.
Ne telefon var. Tamam tamam tamam.
Daha sarma tamam. Tamam tamam.
Gel bakalım. Gel biraz yatsın dinlensin. Hadi bakalım.